Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun hazırladığı Geleneksel Oyunlar Tırı şu anda Adana'da çocuklarla buluşuyor. Etkinlik hem eğlendirmeyi hem de unutulmaya yüz tutmuş oyunları yeni nesle aktarmayı amaçlıyor.
Sağa baştan veya sol baştan bir tanesini.
Sizlerin de gördüğünüz gibi Geleneksel Oyunlar Federasyonumuzla Adana Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün koordinesinde çocuklarımıza geçmişten günümüze oynanan geleneksel oyunları hem onlara öğreterek hem güzel bir gün geçirmelerini sağlıyoruz. Federasyonumuz ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte hem de kendi geçmişten günümüze gelen kültürümüzü çocuklarımıza aktarıyoruz. Bu kültürle birlikte de inşallah yani her daim Türkiye Cumhuriyeti'nde var olmaya çalışacağız. Böyle bir güzel günü bizlere yaşattığı için Geleneksel Oyunlar Federasyonumuza, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, kendi Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzde çalışan ekip arkadaşlarımıza ve siz çok değerli medya alemine de bizleri böyle güzel tanıttığı için teşekkürlerimi sunuyorum.
Arkamda gördüğünüz alanda çocuklar mangala, dokuz taş, okçuluk ve halat çekme gibi oyunları deniyor. Eğitmenler hem oyunu tanıtıyor hem de uygulamalı olarak gösteriyor.
Çok güzeldi ve ben evde canım çok sıkılıyordu. Ben de buraya geldim, çok keyif aldım.
Buradaki oyunlar çok güzel. Bizi de çok eğlendiriyorlar. Hocalar falan çok iyi. Çoğu oyunu ilk defa gördüm.
Şu ana kadar oynadım. Kimse beni yenemedi. Şu arkadaşımızı bile yendim. Yani beni yenecek biri varsa gelsin hadi meydan. Keşke her gün böyle olsa derim.
Bence çok eğlenceliydi. En güzeli parkur var, çuval yarışı var. Hepsi de çok güzel abla.
Nasıl geçiyor etkinlik senin için?
Çok iyi geçiyor. Oyun etkinlikleri ve en sevdiğim oyun da mangalaydı.
Çok iyi hissediyorum. Buraya geldiğim için çok mutluyum.
Bugünün böyle geçeceğini tahmin etmemişim. Gerçekten çok heyecanlı, mutlu geçti.